Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlerle metalik bağ ve hidrojen bağı işleyeceğiz. Arkadaşlar önce metalik bağdan bahsedelim. Metalik bağ güçlü bir etkileşimdir. Güçlü etkileşimler kimlerdi? İyonik bağ, kovalent bağ. Kovalent bağ kimdi arkadaşlar? Polar kovalent bağ, apolar kovalent bağ. Bunların yanında arkadaşlar bir de metalik bağımız var. Metalik bağ iyonik ve kovalente göre biraz daha zayıftır arkadaşlar. Ancak güçlü bir etkileşimdir. Kendisi kimyasal bir bağ mı? Arkadaşlar bununla alakalı bir sürü tartışma var. Ancak müfredatımız bunu kimyasal olarak kabul ediyor. Arkadaşlar biz metalik bağ kimyasal diyeceğiz. Ama fiziksel tarafı da baskın diyebiliriz. Yani bir, bir dünyada fiziksel tarafı var arkadaşlar ama dediğim gibi kimyasal olarak müfredat kabul ediyor. Şimdi gelelim metalik bağ nedir? Metalik bağ arkadaşlar şöyle düşünün. Metal atomlarının değerlik elektronları serbest hareket ediyor. Metal atomlarının değerlik elektronları serbest hareket ederken bir elektron denizi oluşturuyor. Şimdi metallerin çekirdeği, gerçi element atomlarının çekirdeklerine baktığımız zaman orada kim var? Proton var. Protonun yükü nedir? Pozitif. Yani çekirdek pozitif yüklü, elektronlar negatif yüklü. Oluşan elektron denizi negatif yüklüdür arkadaşlar. Oluşan elektron denizi negatif yüklüyse elektron denizi ile metalin çekirdeği arasındaki elektrostatik çekim gücüne biz ne diyoruz arkadaşlar? Metalik bağ diyoruz. Şurada bahsettim arkadaşlar. Şunlar benim metalimin çekirdekleri, şunlar da elektronlar. Şu şekilde bir elektron denizi oluşuyor. Elektron denizi ile metalin çekirdeği arasındaki etkileşime ben ne diyorum arkadaşlar? Metalik bağ. Şimdi metalik bağa baktığımız zaman arkadaşlar şurada iki tane elementin katman elektron dizilimi ve elektron denizinden bahsettim. Metalik bağda arkadaşlar şu mesafeye bakacak olursak şu çekirdeğin elektron denizine olan mesafesi, aynı şekilde bu çekirdeğin de elektron denizi olan mesafesi. Burada da bakacak olursak arkadaşlar burada şu mesafe bu mesafeye göre nedir? Daha kısa. Şimdi çekirdek elektrondan uzaklaştıkça o çekirdeği çekmek zorlaşır. Bu durumda metalik bağ ne yapar arkadaşlar? Zayıflar. Bu sefer ne diyeceğiz arkadaşlar? Çapın arttığı yönde metalik bağ zayıflar şeklinde ifade edeceğiz arkadaşlar. Aynı şekilde şunu da söyleyebiliriz. Şuradaki elektron denizindeki elektron miktarı arttıkça çekim de artar. Yani değerlik elektron sayısı arttıkça metalik bağ kuvveti artar. Bu durumda çap küçüldükçe artar, değerlik elektron sayısı arttıkça artar. Yani çap arttıkça azalır arkadaşlar. Aynı zamanda metal atomlarını bir arada tutan kuvvetse metalik bağ zayıfladığında metalin erime kaynama noktası da düşer. Yani metalik bağ kuvveti arttıkça ne diyeceğim? Erime kaynama noktası artar.
Arkadaşlar bu elektronların serbest hareket etmesi sonucunda metalde bir parlaklık kazanır. Metallerin yüzeyindeki parlaklık bunlardan dolayıdır. Yani metale parlaklık verir. Aynı zamanda işlenebilme özelliğini sağlar arkadaşlar. Şimdi bir olay daha var. Metaller elektriği iletir. Metaller neden elektriği iletir? İşte şu elektronların, yani değerlik elektronların serbest hareket etmesi sonucunda metaller elektriği iletir. Serbest hareket eden değerlik elektronları sayesinde metaller elektriği iletir ve bu olay arkadaşlar sakın unutmayın fiziksel bir olaydır. Sakın kimyasal falan demeyin arkadaşlar. Metalik bağ bu kadar. Basit bir kavramdır arkadaşlar. Elektron denizi ile metal çekirdeği arasındaki elektrostatik çekim kuvvetine biz metalik bağ diyoruz. Şimdi gelelim arkadaşlar hidrojen bağı. Hidrojen bağı arkadaşlar zayıf bir etkileşimdir. Ancak zayıf etkileşimler arasındaki en güçlü etkileşim türüne hidrojen bağı diyeceğiz. Hidrojen bağı nedir? Hidrojen bağı arkadaşlar şu değildir. Hidrojenin fon ile etkileşimidir dediğimiz zaman bazı yerlerde çok büyük hatalar yapıyoruz arkadaşlar. Çoğunlukla bu sefer hidrojen bağını ben anlamadım, yapamıyorum diyorsunuz. Şimdi burada şu olay gerçek. Bakın arkadaşlar. Evet, hidrojenin fon grubu ile etkileşimi ama orada kaçırdığınız bir nokta var. Ne dedim? Kovalent bağ ile fona bağlı olan hidrojenin diğer moleküldeki fondan birisi ile olan etkileşimidir. O zaman bakalım arkadaşlar. Bakın şu bağ şuradaki fon grubuna hidrojenler bağlanmış. Buradaki fon grubuna bu hidrojenler bağlıysa arkadaşlar dikkat edin. Şu bağlar ne? Şu, şu, şu polar kovalent bağ. Ne dedim? Hidrojen önce polar kovalent bağ ile fondan birine bağlı olacak. Fondan birine bu şekilde bağlı olan hidrojenin diğer moleküldeki fondan birisi ile olan etkileşimi hidrojen bağıdır. Bu durumda bakalım. Arkadaşlar bu hidrojen fona bağlı. Hidrojen bağı yapar. Şu iki hidrojen de fondan birine bağlı. Hidrojen bağı yapar. Aynı şekilde bu hidrojenler de yapar. Buraya baktığım zaman metil alkol bileşimine baktığımız zaman arkadaşlar şurası bakın fona bağlı olan hidrojen varken şu hidrojenler fondan birisine bağlı değil. O yüzden bu hidrojenler hidrojen bağı yapamaz arkadaşlar. Aynı şekilde bakın burada da hidrojen bağı yapamaz, bu da yapamaz, bunlar da yapamaz. Ancak şurada şu yapar. Niye? Fon grubundan birine bağlı olan hidrojen. Burada ise şu hidrojenlerin ikisi de hidrojen bağı yapar. Ancak şu hidrojenler hidrojen bağı yapamaz. Buna dikkat edeceğiz. Yani bütün hidrojenler hidrojen bağı yapamaz. Kim yapar? Arkadaşlar fondan birine kovalent bağ ile bağlı olan hidrojen hidrojen bağı yapabilir.
Gelelim. Şuradaki bağ arkadaşlar. Bakın hidrojenler fondan birisine bağlı. Fondan birisine bağlı olan hidrojenlerin diğer moleküldeki fon ile etkileşimi arkadaşlar bunlar nedir? Hidrojen bağıdır arkadaşlar. Aynı şekilde bu da hidrojen bağıdır. Şurada baktığımız zaman fondan birine bağlı olan hidrojeni fondan birisi ile olan etkileşimi hidrojen bağıdır. Dikkat! Bakın arkadaşlar şu fondan birine bağlı. Karşısındaki fondan birisi ile olan etkileşimi arkadaşlar hidrojen bağıdır. Aynı şekilde şuraya baktığımızda arkadaşlar şu da hidrojen bağı, bu da hidrojen bağı. Hocam hidrojen florür bir asit, amonyak ise bir bazdır. Bunlar tepkime vermez. Evet, tepkime verir. Ancak olayın mantığından bahsediyoruz arkadaşlar şu anda. Orada tepkime sonucundaki duruma tekrardan bakmak gerekir. Ama dediğim gibi arkadaşlar normalde bunların tepkime vermediğini varsayıyorsam şu hidrojenle şu azot ya da şu hidrojenle bu azot ne yapabilir arkadaşlar? Hidrojen bağı yapabilir. Aynı şekilde şurada da bir, bakın şurası da hidrojen bağı, şunlar da hidrojen bağı arkadaşlar. Aynen bu da hidrojen bağıdır. Şimdi şunlar bakın azota bağlı, yani fondan birine bağlı hidrojenler. Bu hidrojenlerin diğer moleküldeki fondan birisiyle ile olan etkileşimi nedir arkadaşlar burası? Hidrojen bağıdır. Gelelim arkadaşlar, orası anlaşıldıysa buraya bakalım. Şimdi dikkat. Gençler, hidrojen var, hidrojen, bakın burada bir sürü hidrojen var. Şu etkileşim nedir? Hidrojen bağı. Arkadaşlar bu hidrojen bağı değil. Bu etkileşim hidrojen bağı değil. Peki o zaman ne? Arkadaşlar ben buna indüklenmiş dipol dipol etkileşimi diyeceğim. Çünkü bu hidrojenler hidrojen bağı yapamaz. Neden hidrojen bağı yapamaz? Bu hidrojenler fondan birisine bağlı değildir. Devam edelim. Arkadaşlar şurası hidrojen bağı. Hayır. Burası da hidrojen bağı değildir. Aynı şekilde indüklenmiş dipol dipol etkileşimidir. Ancak dikkat, fondan birine bağlı olan iki tane hidrojen var. Karşısında kim var? Fondan birisi. Kim bu? Eter arkadaşlar. Dimetil eter arkadaşlar. Dimetil eter. Bunlar nedir? Şu ikisi, şuradaki şu etkileşim nedir arkadaşlar?
Hidrojen bağı. Arkadaşlar bunu özellikle uzun uzun yazdım. Neden yazdım? Çünkü buradaki hidrojene, şey oksijene farkındaysanız hidrojen bağlı değil. Yani demek istediğim bu hidrojenin diğer moleküldeki fondan birisiyle olan etkileşimine bakarken karşısındaki fona hidrojen bağlı olmak zorunda değildir arkadaşlar. Böyle bir şartımız yok. E hocam buna hidrojen bağlı değil, o yüzden ben hidrojen bağı yok dedim. Hayır. Fon mu? Fon. Karşısında fona bağlı hidrojen var mı? Var. O zaman bu etkileşim hidrojen bağlıdır. Arkadaşlar şuraya bakalım. Buraya baktığımız zaman şu hidrojenlerin hiçbirisi arkadaşlar, hiçbirisi hidrojen bağı yapamazlar. Bunların hiçbirisi hidrojen bağı yapamazlar. Aynı şekilde şunlar da hidrojen bağı yapamazlar arkadaşlar. Burada hidrojen bağı var mı o zaman? Etil alkoldür arkadaşlar bu. Şu da propanol arkadaşlar. Şimdi baktığımız zaman şurada fona bağlı olan bir hidrojen var. E burada da bir fon var. O zaman şu etkileşim nedir arkadaşlar? Hidrojen bağı. Aynı şekilde buraya baktım. Bakın buna herhangi bir hidrojen bağlı değil. Ancak şu etkileşim aynı zamanda şu etkileşim nedir? Hidrojen bağlıdır. Bakın mesela burada şu hidrojenler hidrojen bağı yapabilirken bunlar hidrojen bağı yapamaz. O yüzden şuradaki şu etkileşim ve buradaki bu etkileşim gençler bunlar hidrojen bağı değildir. Hocam bunlar hidrojen bağı değilse nedir? Bakın hidrojen bağı yok. Ne var burada? Arkadaşlar buradaki etkileşim nedir? Dipol dipol etkileşimdir arkadaşlar. Şuradaki etkileşim dipol dipol etkileşimidir. Arkadaşlar bunlara dikkat edeceğiz. Bunlara ciddi anlamda dikkat etmemiz gerekiyor. Şimdi arkadaşlar hidrojen bağının kuvvet kıyaslamasına bakacağız. Biraz sonra onlardan bahsedelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Şimdi şuraya ben bazı bileşikler yazdım. Bu bileşiklerin kaynama noktalarını bir kıyaslayalım arkadaşlar. Şimdi burada dikkat edeceğim. Arkadaşlar e, hidrojen bağı tek başına etkin midir? Evet etkindir ama hidrojen bağının yanında bazen diğerlerine de bakmam gerekiyor. Neden? Bakın şimdi mesela su molekülleri arasında şuradaki etkileşim hidrojen bağı. Ancak burada da etil alkol etil alkol arasında da hidrojen bağı var. Hem burada hem burada ne var arkadaşlar? Hidrojen bağı var. E şimdi molekülleri bir arada tutan kuvvetlerle sadece çekme yoktur. Aynı zamanda itme kuvvetleri de vardır. E bunları da hesaba katacağım. Molekül kütlesini de hesaba katacağım. Bunların hepsini değerlendirerek bakacağım. Ancak arkadaşlar baktığım zaman hidrojen bağı varsa ve diğerlerinde yoksa hidrojen bağı olan en büyüktür. Ama ikisinde de hidrojen bağı varsa şuna bakacağım. Polaritesine bakacağım aynı zamanda. Buraya baktığım zaman arkadaşlar şu molekülün şu kısımları nedir? Apolar. Ama su tamamen polar. Yani arkadaşlar şuradaki itme kuvvetleri buradaki itme kuvvetlerinden daha fazladır. Bundan dolayı su moleküllerinin hidrojen bağlarını bir arada tutan, yani şu çekme kuvvetleri daha fazladır. Aynı zamanda arkadaşlar bakın bunun polarlığı bundan daha fazla ve buradaki hidrojen bağı daha yoğun. Bunun gibi bunları kıyaslayacağım. Şimdi arkadaşlar buraya geldim. Bakın. Molekülde unutmayın etil alkoldür. Yani etanoldür. Bu da su molekülümüz arkadaşlar. Ben buraya yedi tane bileşik yazdım. Bu yedi tane bileşiği sırasıyla kaynama noktaları, noktalarını kıyaslayacağız. Gelelim burada glikol var. E, glikole baktığım zaman şuradaki polarlık ve hidrojen bağı yoğunluğu, yoğunlukları glikol glikol arasındaki daha fazla. Kime göre? Suya göre ve etil alkole göre. Ancak burada ise gliserin var. Bu arada şunu da söyleyeyim arkadaşlar. Glikol ve gliserin. Yani etandiol ve propantriol. Bunları sakın unutmayın. Adlarını bilin arkadaşlar. Bazen direkt sana der ki glikol. E, glikol neydi diye düşünme arkadaşım. Bunu öğren. Gliserin der, aynı şekilde öğren arkadaşım. Yani bunları bilmek zorundasınız. Arkadaşlar gliserine bakacak olursak gliserinde ise şurada hidrojen bağının molekül kütlesi polarlığı çok daha yüksektir. Bu durumda arkadaşlar gliserinin kaynama noktası glikol, etil alkol ve sudan daha yüksektir. Yani baktığımızda arkadaşlar şu üçünü kıyaslayacak olursak dört, üç, bir, iki şeklinde kıyaslamamız lazım. Ancak ben buraya şunları da yazdım. Bunlara da bakalım. Arkadaşlar bakın beş, altı ve yedi. Bunlarda ise hidrojen bağı yok. Arkadaşlar bunlarda hidrojen bağı yoksa otomatik ben kaynama noktaları şu dördünden düşük olacak. O zaman biz bunları bir kıyaslayalım. Ne dedim arkadaşlar? dört nolu bileşik büyük, üç nolu bileşik büyük, bir nolu bileşik büyük, iki nolu bileşik. Şimdi gelelim. Bunları kıyaslayalım. Arkadaşlar burada baktığım zaman metan apolar ve etan apolar. O zaman şu da polar. E bu polarsa polarlığı bunun daha fazla olduğu için kaynama noktası bunlardan daha yüksek gelmelidir arkadaşlar. Bu durumda beş büyük. Şimdi gelelim bu ikisi apolar apolar. O zaman kütlesi bunun daha büyük. Kütlesi büyük olanın kaynama noktası daha büyük olur. yedi büyük altı şeklinde ifade edeceğim. Arkadaşlar tekrar söylüyorum. Moleküllerin kaynama noktalarını buhar basınçları gibi ifadeleri kıyaslarken şurada bahsettiğim Bütün etkileşimleri dikkate almak zorundasınız. Arkadaşlar bu etkileşimler sorularda karşımıza çıkıyor. Veriyor bana üç tane dört tane bileşik. Kaynama noktası en büyük olan şudur. Buhar basıncı en büyük olan budur. Arkadaşlar iki molekül arasındaki etkileşimler kaynama noktasını, buhar basıncını belirler. Bunlara bakmak zorundayız. Kaynama noktası büyük olanın buhar basıncı düşüktür. Yani arkadaşlar ben burada eğer ki buhar basıncı kıyaslaması yapacak olsaydım bu sıralamanın tam tersini verirdim arkadaşlar.